Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz üriner sistem, yani boşaltım sistemi. Boşaltım sisteminin belli başlı görevlerine bakacak olursak, karbondioksit, su, üre, ürik asit gibi atıkların uzaklaştırılması. Üre, ürik asit, amonyak bunlar azotlu atıklardır biliyorsunuz. Homeostaziyi sağlamak, kan pH'ini ayarlamak. Homeostazi neydi? İç denge. Su, tuz, iyon dengesinin ayarlanması. Bu tüm canlılarda ortaktır. Glikoz, amino asit gibi yararlı maddelerin vücutta kalmasının sağlanması. Biliyorsunuz ki sağlıklı insanların vücudun idrarında glikoz ve amino asite rastlanmaz. Bunlar vücudumuz için en önemli iki temel monomer. Dolayısıyla bunların ne olması gerekir? Vücudumuzda kalması lazım. Kolay kolay vücuttan bunları atamayız. Dolayısıyla üriner sistem de bunların vücutta kalmasını sağlayan sistemdir. Üriner sistem dediğimizde aklımıza böbrekler, üreter, üretra ve mesane gelir. Bunlar üriner sistemdir. Fakat yani boşaltımda rol oynayan ana kısımlardır. Fakat bunun dışında da boşaltımda yine deri, bağırsak ve akciğerlerde rol oynar. Bakalım böbreğin görevlerine, neyin uzaklaştırılmasında rol oynar? Üre, su, tuz, kreatin, B ve C vitaminleri veya diğer maddelerin uzaklaştırılması. Vitamin atılır mı? Atılır arkadaşlar. Çünkü ADEK vitaminlerinin karaciğerde depo edildiğini, B ve C vitaminlerinin fazlasının idrarla atıldığını hatırlıyorsunuz. Deri. Deri karbondioksit, üre, ürik asit, su ve tuzun uzaklaştırılmasında rol oynarken bağırsak, safra, bilirubin ve suyun uzaklaştırılmasında rol oynar. Bilirubin hemoglobinin parçalanmasıyla oluşan bir atıktır. Sindirim doğrudan boşaltım değildir. Sindirim şöyle ki boşaltım sistemi başka, sindirim sistemi başkadır arkadaşlar. İkisini birbirinden ayırmamız gerekir. Ama tabii ki burada bağırsak da vücudumuzdan bir şeylerin uzaklaştırılmasında yine rol oynadığı için boşaltımda rol oynar diyebiliyoruz. Akciğerler su buharı ve karbondioksitin uzaklaştırılmasında rol oynayan diğer bir organdır. Şimdi üriner sistemin genel yapısına bakacak olursak, ilk başta ana faktörümüz, ana organımız zaten böbrekler. Böbrekler biliyorsunuz ki fasulye şekline benzeyen sağ ve solda iki tane organdır. Ve bu organa atar damar gelirken bunlardan bir de toplar damar çıkar. Biliyorsunuz ki atar damarlar, hangi atar damar hariç? Akciğer atar damarı hariç tüm atar damarlar Temiz kanı organlara getiren, dokulara getiren damarlardı. O zaman böbrek atar damarı da neyi getirir? Temiz kanı getirir böbreklere. Böbreklerden de kim çıkar? Toplar damar çıkar ve kirli kanı nereye götürür? Kalbe, kalpten de akciğere temizlenmek üzere gitmiş olur kanımız. Böbreklerden süzülen idrarın bakın mesaneye yani idrar kesesine gelmesini sağlayan kanal üreter, idrar kanalıdır ve üre derişiminin en fazla olduğu kısımdır üreter. Üreterden yani idrar kanalından mesaneye döküldükten sonra idrar burada depo edilir kısa bir süre ve buradan da üretra ile dışarı açılır ve dışarı atılır. Bakalım azotlu boşaltım atıklarımıza. Nelerde azotlu boşaltım atıklarımız? Amonyak, üre ve ürik asit. Peki bunların suda çözünme oranı, zehir oranı nedir? Biraz bunlara bakalım. Suda çözünme oranı amonyak üreden büyük, üre ürik asitten büyüktür. Yani amonyak üreden daha fazla suya ihtiyaç duyarken ürede ürik asitten daha fazla ihtiyaç duyar suya. Çünkü zehir oranı da aynı şekilde amonyak, üre, ürik asittir. Atılırken harcanan suya bakacak olursak amonyak, üre, ürik asit şeklinde gider yine. Zehirlilik derecesi amonyak en zehirlisidir. Üre biraz daha az zehirli, ürik asit daha az zehirli olanıdır arkadaşlar. En zehirli olan amonyaktır. Dolayısıyla da bunu seyreltmek için daha fazla suya ihtiyaç duyarım. Ve atarken de daha fazla suyla atarım. Üretmek için harcanan ATP'ye bakacak olursak ürik asit, üre ve amonyak şeklindedir. Çünkü ürik asit, amonyak, üre, amonyak ve üreden sonra oluşturulan kısım olduğu için, yapı olduğu için ürik asite gelinceye kadar daha çok enerji harcanmış olur. Dolayısıyla da harcanan ATP bakımından ürik asitte daha fazla ATP harcanır. Ürede biraz daha az, amonyakta en az. Çünkü amonyak olayın en saf halidir. Çok da ATP harcanmaz. Ürik asitte daha fazla harcanır. Peki böbreğin yapısı ve görevlerine bakacak olursak, böbreğin yapı birimleri nefronlardır, unutmuyoruz. Böbreğin yapı birimi nefrondur. Bakın burada bir nefronun şeklini görüyoruz. Nefron dediğimiz şeyin arkadaşlar yapısında bakın. Bir glomerulus kılcalı, bir de Bowman kapsülünden oluşan başlangıç kısmı bulunur. Bakın şu ters C şeklinde görülen kısım. İçinde ortada Glomerulus kılcalları ve bu glomerulus kılcallarını saran bir de Bowman kapsülü bulunur. Bu oluşan ikiliye ben Malpighi cisimciği adını veriyorum. Glomerulus kılcalı artı Bowman kapsülü ikilisine Malpighi cisimciği adını veriyorum. Glomerulus kılcalları iki atar damar arasında bulunan tek kılcaldır. Vücudumuzda genellikle vücut kılcallarımızın bir ucu atar damar, bir ucu toplar damardır. Ama glomerulus kılcalının iki ucu da atar damardır. İlki getirici atar damardır. Bakın bir de çıkan damar, götürücü atar damar bulunur arkadaşlar. Devamında Malpighi cisimciğinin veya Bowman kapsülünün devamında proksimal tüp bulunur. Proksimal tüp emilimin ve geri emilimin ve salgılanmanın gerçekleştiği ilk kısımdır. Hatta az önce bahsettik ya, glikoz ve amino asitlerin vücutta tutulması lazım, atılmaması lazım. Sağlıklı bir insanın idrarında glikoz ve amino asit bulunmaz. Bu glikoz ve amino asitin %100'ünün de emildiği yer neresidir? Proksimal tüptür ve nereden sonra gelen kısımdır? Malpighi cisimciğinden sonra gelen kısımdır. Proksimal tüpü Henle kulpu takip eder. Bakın şu U şeklinde görünen boru Henle kulpu adını alır. Yine su ve tuzun geri emildiği yerler olacak. Bahsedeceğiz bunlardan. Henle kulpunun devamında distal tüp bulunur arkadaşlar. Yine distal tüpte salgılanmanın ve geri emilimin sağlandığı diğer bir tüptür. Bunun devamında idrar toplama kanalı bulunur. İdrar toplama kanalı. Ama bakın arkadaşlar, tabii ki de nefronu saran kılcallar da ayrıyeten ne yapıda bulunacak. Çünkü geri emilen maddelerin tekrar dolaşıma kazandırılmasında rol oynayan kılcallardır bunlar. Bunların devamında da distal tüpün devamında da idrar toplama kanalı bulunur ve burada da yine suyun, tuzun ve ürenin geri emildiğini söyleyeceğiz birazdan. Bu şekil biraz karışık gelebilir. Daha özet şeklini göstereceğim. Yapı birimleri nefronlardır dedik böbreğin. Metabolik atıkları ve zehirleri uzaklaştırır böbrek. İdrar oluşturur. Kanın asit-baz dengesini sağlar. Ürenin fazlasını uzaklaştırır. Ürenin bir kısmı, ürenin fazlasını uzaklaştırır.
Vücudun su ve mineral dengesini sağlar. Kan plazmasında ozmotik basıncı dengeler. Karaciğer ile birlikte kan yapımında rol oynayan eritropoietin hormonu. Bunu unutmayın. Eritropoietin hormonu kan yapımında rol oynayan bir diğer hormondur. Bunun salgılanmasında rol oynar. Fakat bu hormonun %90'ı karaciğerden, %10'u böbrekten salgılanır. Nerede yapılırdı kan hücreleri? Uzun kemiklerin baş kısmında, kırmızı kemik iliğinde yapılırdı hatırlıyorsanız. Kısa ve yassı kemiklerin zaten iç kısmında da bulunurdu. Kırmızı kemik iliğini uyararak eritropoietin hormonu kan yapımında rol oynar. Kan hücrelerinin yapımında rol oynar. Uzun süreli açlıkta amino asit, gliserol gibi karbonhidrat olmayan maddelerden glikoz sentezler. Diğer bir madde önemlidir. Bunu da unutmuyorsunuz. Kabuk yani korteks, öz yani medulla, havuzcuk yani pelvis olmak üzere 3 kısımdan oluşur böbrek. Korteks, medulla ve pelvis olmak üzere 3 kısımdan oluşur. Şimdi bakalım. Kabuk yani korteks idrarın ilk oluştuğu kısımdır arkadaşlar. Neresidir? Bakın şu böbreğin dış kısmını saran şu kahverengi alanı görüyorsanız orası kabuk kısmıdır arkadaşlar. İdrarın da yapıldığı yerdir kabuk kısmı, unutmayın. Öz yani medulla idrarın havuzcuğa taşınmasını sağlar. Bakın şu piramit şeklinde görülen yapılar öz bölgesini oluşturur. Kabuk kısmında yapılan idrarın havuzcuğa taşınmasında rol oynar. Ve arkadaşlar nefron dediğimiz yapı kabuk kısmıyla öz bölgesini kapsayan alanda bulunur. Öz bölgesinde idrar havuzcuğa taşınır dedik. Neresidir havuzcuk? Şu sarı kısım. Gördüğünüz gibi, hatta şöyle yapalım. Pembe kalemle gösterelim. Bakın şuradaki sarı alan havuzcuk kısmıdır. Öz bölgesinden taşınan idrar nereye getirilir? Havuzcuk kısmına getirilir ve buradan da bakın üreter ile yine nasıl üreter, mesane ve üretra ile dışarı atılır. Tabii böbreğe gelen bir böbrek atar damarı, çıkan bir de böbrek topları bulunurdu. Bunu da hatırlıyoruz.
Şimdi glomerulus kılcalları ile vücut kılcalları arasında bazı farklar bulunur. Bunlara bakalım. Glomerulus kılcalları arkadaşlar iki atar damar arasında bulunur dedik. Getirici atar damar ve götürücü atar damar. Ama normalde vücut kılcalları için neydi? Bir ucu atar, bir ucu toplardı. Bakın şöyle bir ucu atar damar, bir ucu toplar damardı. Hatırlıyorsanız vücut kılcalları için. Glomerulus kılcalları öyle değil. Getirici atar damar ve götürücü atar damardan oluşuyordu. Şurada da gösterecek olursak bakın glomerulus kılcalları bir getirici atar damar vücuttan gelen kanı getirir. Buradan artık süzülen süzülür, süzülmeyenleri de kim? Yine götürücü atar damar yine dolaşıma kazandırır, vücuda kazandırır da arkadaşlar. Glomerulus kılcalları böyle. Çift katlı yassı epitelden oluşur glomerulus kılcalları. Vücut kılcalları tek katlı yassı epitelden oluşur. Neden? Çünkü kan basıncı glomerulus kılcallarında yüksektir, sabittir yaklaşık 70 mm civada. Çünkü niye arkadaşlar? İki atar damar arasında bulunuyor. Atar damarlarda basınç yüksekti biliyorsunuz. Glomerulus kılcalında da dolayısıyla basınç yüksektir. Bu basınca dayanabilmesi için de çift katlı bir epitelden oluşması lazım. Vücut kılcallarının kan basıncı atar damardan toplara doğru azalır. Hatırlıyorsunuz değil mi? Atardan toplara doğru kan basıncı bakın şu şekilde azalırdı. 35 mm civa ile başlar, toplarda 15 mm civaya kadar düşerdi. Dolayısıyla tek katlı yassı epitelden oluşur. Basınç çok fazla değil, gittikçe azaldığı için. Glomerulus kılcallarında geçirgenlik fazla, vücut kılcallarında geçirgenlik az. Yüksek glomerulus kılcallarında yüksek basınçtan dolayı sadece süzülme gerçekleşir, yani tek yönlü geçiş. Süzülme dediğimiz olay arkadaşlar, hatta şurada çizdik. Bakın şurası glomerulus kılcalı. Glomerulus kılcalındaki yüksek basınçtan dolayı sadece Bowman kapsülüne doğru tek yönlü geçiş olur. Bowman kapsülünden tekrar glomerulus kılcalına bir geçiş yoktur arkadaşlar. Unutmuyoruz. Glomerulus kılcallarında yüksek basınçtan dolayı sadece süzülme gerçekleşir. Vücut kılcallarına bakacak olursak atar damar ucunda süzülme, çünkü atar damar ucunda kan basıncı ozmotik basınçtan yüksekti ve dışarı doğru madde geçişini sağlardı süzülme. Toplar damar ucunda da emilim fazlaydı. Toplar damar ucunda da ozmotik basınç kan basıncından yüksek olduğu için Doku sıvısından damar içerisine madde geçişi olurdu. Dolayısıyla vücut kılcallarında çift yönlü geçiş, glomerulus kılcallarında sadece süzülme olduğu için tek yönlü geçiş olur. Glomerulus kılcallarında fazla sayıda por bulunurken, yani geçiş noktaları, açıklıkları, vücut kılcallarında az sayıda por bulunur. Şimdi az önce zaten nefronun yapısını gösterdik. Burada biraz daha tabii açık şekliyle çizmeye çalıştım. Şimdi glomerulus kılcalı iki atar damar arasında bulunur dedik. Bir getirici atar damar, pardon burası, bir de götürücü atar damar. Biri getirici, diğeri götürücü atar damardır arkadaşlar. Buradaki yüksek basıncın etkisiyle nereye? Şurası kimdi hatırlıyorsunuz? Bowman değil mi? Bowman kapsülüne doğru yüksek basıncın etkisiyle madde geçişi olur. Bowman kapsülünün devamı kimdi arkadaşlar? Proksimal tüp değil mi? Bakın şuraya kadar olan kısım proksimal tüptür. Proksimal tüp. Proksimal tüpte geri emilim ve salgılama olayları gerçekleşir. Neyler geri emilir? Neyler salgılanır? Glikoz ve amino asitin bir kere %100'ü proksimal tüpten geri emilir arkadaşlar. Potasyum geri emilir, su geri emilir, tuz geri emilir ve bikarbonat iyonları geri emilir. Okları takip ederseniz bunun bir de etrafını saran tabii kılcallar var. Bu kılcallara doğru şu maddelerim geçer ve tekrar dolaşıma kazandırılmış olur. Bazıları da vücuttan uzaklaştırılmak üzere salgılanır proksimal tüpe. Ne mesela? Bakın buraya okları şöyle tam proksimal tüpün içerisine doğru çizmeye çalıştık ki bakın şuralardan taşınarak uzaklaştırılmaya çalışılır. Kim mesela? İlaç kalıntıları, hidrojen, amonyak gibi maddelerde proksimal tüpe salgılanır ki <clears throat> idrarla uzaklaştırılsın. Bakın proksimal tüpün devamında kim bulunurdu?
Henle kulpu. Henle kulpu. Henle kulpunun bir inen kolu, bir de çıkan kolu bulunur arkadaşlar. Henle kulpunun inen kolu her zaman suya karşı geçirgen, çıkan kolu da her zaman tuza karşı geçirgendir. Yani Henle kulpunun her zaman inen kolunda su geri emilir, her zaman çıkan kolunda da tuz geri emilir. Henle kulpunun çıkan kolunun devamında kim bekliyor beni? Distal tüp. Distal tüp. Distal tüpte de yine geri emilim ve salgılama olayları gerçekleşir. Tuz, su, bikarbonat iyonları dolaşıma kazandırılırken potasyum, bikarbonat, hidrojen, amonyak gibi fazlalıklar da yine distal tüpten distal tüpe salgılanır ki uzaklaştırılsın arkadaşlar. Fakat burada suyun geri emiliminde rol oynayan bir hormonun vardı. Endokrin sistemden hatırlarsanız kim? ADH yani vazopressin. Vazopressin ne yapıyordu ADH hormonu? Vücut susuz kaldığında böbrekleri uyararak fazla suyun vücuda geri emilmesini sağlıyordu. İşte bu ADH hormonu distal tüpe salgılanarak suyun geri emiliminde rol oynar. Distal tüpün devamında kim bulunuyordu? Burası neresiydi? İdrar toplama kanalı. İdrar toplama kanalında da yine tuz, üre ve suyun geri emilimi yani vücuda geri kazanımı söz konusudur. Fakat idrar toplama kanalında ürenin %50'si geri emilirken %50'si idrarla uzaklaştırılır. Yani %100'lük bir idrarda idrarın %50'si üre iken geriye kalan %50'lik kısımda da üre, ürik asit, kreatin, su, kalsiyum, potasyum, tuz, amonyak, fosfat, B ve C vitaminleri bulunur. Burası %50 kısmı oluştururken şurası %50, idrarın %50'sini. Diğer %50'yi de kim oluştururmuş arkadaşlar? Üre oluşturmuş olur. Şimdi süzülmeye şöyle daha yakından bakacak olursak ne demekti? Yüksek basıncın etkisiyle kan hücreleri, bakın çok önemli, bu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Kan hücreleri, kim kan hücrelerim? Al yuvar, ak yuvar, trombosit ve plazma proteinleri. Kim plazma proteinlerim? Albümin, globulin ve fibrinojen ve yağ molekülleri dışında kan içeriğinin glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne geçmesidir. Arkadaşlar kimler geçmez bunu sakın unutmayın. Bakın glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne süzüntü dediğimiz yapıyı kimler oluşturmaz? Kan hücreleri bulunmazmış. Sağlıklı bir insanın idrarında kan bulunur mu? Zaten bulunmaz. Kan hücreleri bulunmaz. Yani alyuvar, akyuvar, trombosit gibi kan hücreleri yok. Başka kim yok? Plazma proteinleri. Kim? Albumin, globulin, fibrinojen. Bunlar da yok. Ayrıyeten bir de yağ molekülleri yok. Onun dışında süzüntüde kimler bulunur? Su, tuz, bikarbonat, hidrojen, üre, glikoz, amino asit, kreatin, vitamin. Bunlar da yine Bowman kapsülüne geçen küçük moleküllerimdir. Kan hücreleri, plazma proteinleri ve yağ molekülleri bulunmaz. Kim? Kan hücreleri, plazma proteinleri ve yağ molekülleri yok arkadaşlar süzüntünün içerisinde. Tabii iki atar damar arasında bulunduğu için basınç çok fazlaydı. Dolayısıyla bu basıncın etkisiyle glomerulus'tan Bowman'a bu saydığımız maddeler geçerken pasif taşımayla geçer. Dolayısıyla da ATP harcanmaz. Çok olduğu yerden az olduğu yere ve yüksek basıncın etkisiyle geçer. Dolayısıyla pasif taşımadır. Süzülme olayında ATP harcanmaz. Bunu unutmayın. Peki süzülme hızını artıran faktörlerim nelerdir? 1. Kan basıncının artması. Kan basıncının artması süzülme basınç arttığı için süzülme hızı artar. Kanın protein ozmotik basıncının azalması. Kanın protein ozmotik basıncı azalınca madde geçişini azaltmış olacak. Yani suya ihtiyaç duymayacak. Dolayısıyla fazla suyun uzaklaştırılmasını sağlayacak. Soğuk havalarda damar daralması. Damarlar büzüştüğü, sıkıştığı, daraldığı için soğuk havada yine süzülme hızını artıracak. Vücut sıcaklığının artmasına bağlı kalp atışının artması. Bu da yine süzülme hızını artırır. Fazla tuzlu besin tüketilmesi. Fazla tuzlu besin tüketirsek ozmotik basıncımızı artırırız. Ozmotik basıncın artması su tüketmemiz demek. Ne kadar su tüketirsek o kadar da süzülme hızımız da artar demek.
Kan şekerinin artması yine aynı şekilde ozmotik basınç artacağından, basınç artacağından dolayı süzülme hızını artırır. Bu faktörler kan basıncı arttığı için süzülme hızını artıran faktörlerdir. Terleme ile su kaybedilmesi süzülme hızını azaltır. Çünkü idrarla atacağımız suyu deriyle uzaklaştırıldığı için süzülme hızını azaltır. Bakın terleme süzülme hızını azaltan bir faktördür. Unutmayın. Peki geri emilim neydi? Ya daha yakından bakacak olursak geri emilim süzüntünün nefron kanallarında ilerlerken yararlı maddelerin kılcallar ile kana geçirilmesi olayıydı. Bakın geri emilim şu pembe ile gösterdiğimiz oklarımız geri emilimi gösteriyor. Nefron kanalcıklarında ilerlerken yararlı maddelerin kılcallar ile kana geçirilmesi olayıdır. ADH hormonunun distal tüpe salgılanması ile suyun geri emilimi düzenlenir. Bundan da az önce bahsettik. Neresiydi distal tüp? Bakın distal tüpte ADH hormonunun salgılanması ile suyun geri emilimi sağlanırdı. Ozmoz, difüzyon, aktif taşıma görülür. Bowman'da geri emilim olmaz. Bowman neresiydi? Daha geniş çizmek istiyorum şu an daha rahat görün diye. Şurası glomerulus kılcalları, getirici atardamar, götürücü atardamar, glomerulus kılcalı. Bakın yüksek basıncın etkisiyle kime? Bowman kapsülü. Bowman kapsülü. Bowman kapsülüne madde geçiş süzüntüydü, süzülmeydi. Fakat Bowman'da geri emilim olmaz. Buradan vücuda tekrar kana bir şeyler kazandırılmaz. Buraya geçen maddeler olduğu gibi tekrar proksimal tüp, distal tüp diye Henle kulpu, distal tüp ve idrar toplama kanalı diye devam eder. Geri emilim olayında ATP harcanır. Peki salgılama olayı neydi? Salgılama olayı da glomerulustan Bowman'a geçemeyen hidrojen, potasyum, amonyak, bikarbonat, boya gibi atıkların kılcal damarlardan nefron kanalcıklarına verilmesi olayıdır. Yine salgılama olayında ATP harcanır. Salgılama olayı dediğimiz olayda bakın. İlaç kalıntıları, hidrojen, amonyak, potasyum, bikarbonat, hidrojen bunların <clears throat> nefron kanalcıklarına bırakılması ve bunların da bu kanallardan süzülerek uzaklaştırılması olayıdır arkadaşlar. Salgılama olayı.
Gelelim üriner sistem rahatsızlıklarına. Üriner sistem rahatsızlıklarından bir tanesi ve çok rastladığımız bir olay böbrek taşları. Kalsiyum içeren taşların havuzcukta oluşmaya başlaması ve idrar yollarında ilerlemesi sonucu şiddetli ağrılara neden olması durumudur böbrek taşları. Böbrek yetmezliği çoğunlukla bakteriyeldir. Bakteriyel enfeksiyonlar, tansiyon, toksik madde, kalp krizi gibi faktörlerin etkisiyle böbreğin fonksiyonlarını yerine getirememesi olayıdır. Üremi, kandaki azotlu atıkların birikmesi sonucu görülür. Bu durum bulantı, kusma, iştahsızlık, deride kristalleşmelere neden olur. Bir diğeri de idrar yolu enfeksiyonu. Genellikle bakteriyeldir ama virüsler de sebep olabilir tabii. Genellikle bakteriler neden olur. Mesane ve üretranın iltihaplanması durumudur arkadaşlar. Üriner sistem buraya kadardı. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Hoşça kalın.